Herkese merhaba. Bugün sizlere vatandaşları için en iyi yaşam koşullarına sahip en iyi 5 ülkeyi anlatacağım. Bu ülkeler yaşam kalitesi söz konusu olduğunda çıtayı gerçekten yükseltmiş durumda. Hadi hemen başlayalım. Birinci sırada Yeni Zelanda var. Muhteşem doğası ve sıcakkanlı insanlarıyla bilinen Yeni Zelanda, harika bir iş-yaşam dengesi ve birinci sınıf sağlık hizmetleri sunuyor. Üstelik suç oranı da çok düşük. 1. Sırada Kanada var. Kapsayıcı toplumu ve mükemmel kamu hizmetleriyle Kanada, huzurlu ve müreffeh bir yaşam arayanlar için adeta bir cennet. Sağlık sistemi ücretsiz ve eğitim sistemi de üst düzeyde. Listemizin 3. sırasında İsveç yer alıyor. Bu İskandinav incisi, yüksek yaşam standardı, cömert ebeveyn izni politikaları ve çevre bilinciyle ünlü. İsveçliler harika bir iş-yaşam dengesinin ve evrensel sağlık hizmetlerinin tadını çıkarıyor. Birinci sırada Avustralya var. Rahat yaşam tarzı ve güzel plajlarıyla bilinen Avustralya, aynı zamanda güçlü bir sağlık sistemi ve kaliteli bir eğitim sistemine sahip. Açık hava aktivitelerini seviyorsanız, Avustralya yaşamak için harika bir yer. Ve sonunda, vatandaşları için en iyi yaşam koşullarına sahip bir numaralı ülke İsviçre. İnanılmaz sağlık hizmetleri, birinci sınıf eğitim sistemi ve göz alıcı doğal güzellikleriyle İsviçre, eşsiz bir yaşam kalitesi sunuyor. İsviçreliler ayrıca yüksek maaşların ve düşük suç oranlarının keyfini çıkarıyor. İşte karşınızda, vatandaşları için en iyi yaşam koşullarına sahip en iyi 5 ülke bunlar. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve daha fazla bilgi için bildirim zilini çalmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.